Hayatınızı kökten değiştirmek için yıllarca eğitim görmeniz, parlak bir diplomaya sahip olmanız, günlerce gece gündüz çalışmanız yeterli olmayabilir. Yıllarca aynı hataları tekrarlayan, çözümü bildiği halde değişemeyen insanları hiç düşündünüz mü? Sizi değişmekten alıkoyan şeyin azimsizlik değil, farkında olmadığınız bir şey olduğunu bilmek sizi şaşırtabilir. Paradigma. Doğru yaptığınızı düşünür ama sonuçlar değişmez. Sanki görünmez bir güç sizi geri çekiyormuş gibi hisseder misiniz? Bir plan yapar, hedef koyar, motive olursunuz ama birkaç gün sonra hevesiniz söner ve bakarsınız ki aynı yerdesiniz. Bu tesadüf değil, sizin suçunuz da değil. Paradigmanızın oyunudur. Yıllar içinde ailenizden, okuldan, toplumdan, medyadan aldığınız inanç ve alışkanlıkların bir karışımı olan paradigma, bilinçaltınızda yerleşmiş ve hayatınızı otomatik pilotta yönetiyor. İşte çoğu insanın anlamayan nokta burası. Bilinçli olarak değişmek isteseniz bile paradigmanızı değiştirmezseniz hiçbir şey değişmez. Sadece arzu, iç dünyanızdaki programın üstesinden gelmeye yetmez. Ben bunu yaşadım. Gençliğimde fakir, hasta ve özgüvensizdim. Gelecek umudum yoktu. Başarısızlıklarla dolu bir geçmişim vardı. Okulu bırakmış, ağır işlerde çalışmış, az kazanıp çok borçlanmıştım. Ve dürüst olmak gerekirse bunun benim gerçekliğim olduğuna inanıyordum. Ta ki bir adam bana bir kitap verip, eğer bunu her gün okursan ve kitapta yazılanları aynen uygularsan hayatın değişecek diyene kadar. Absürt geldi bana ama adamın bir havası vardı, dinledim. O mutlu, sağlıklı ve başarılıydı. Ben ise tam tersini yaşıyordum. İşte o an yeni bir fikir filizlenmeye başladı. Ona henüz inanmıyordum ama kendimi ona maruz bırakmaya başladım. Kitabı okudum, aynı sözleri tekrar tekrar dinledim. Bu yeni fikrin eski düşünce kalıbımın yerini almasına izin verdim. Ve her şey değişmeye başladı. Yavaşça, kademeli olarak ama kesin olarak. Çoğu insanın neden sürekli para sıkıntısından korktuğunu veya daha çok kazanmalarına rağmen borç içinde olduklarını hiç düşündünüz mü? Zihinde altta yatan bir program var. Para azdır, zengin olmak şanstır. Sen buna layık değilsin. Bunu değiştirmezseniz kurslar alabilirsiniz, terfi alabilirsiniz, sabahlara kadar çalışabilirsiniz. Hiçbir şey kalıcı olmaz. Çünkü bir termostat gibi paradigmanız sizi her zaman aynı seviyeye geri döndürecektir. İnsanlar eylemlerini kontrol eden şeyin ne olduğunu anlamıyorlar. Kararlarının, iradelerinin kendilerine ait olduğunu sanıyorlar. Oysa çoğu zaman yıllar önce yüklenmiş ve varlığından bile haberdar olmadıkları bir programa tepki veriyorlar.
Bu yüzden diplomalı, yüksek lisans yapmış, yetenekleri saymakla bitmeyen insanları mutsuz, hüsran içinde ve mali özgürlükten yoksun görebilirsiniz. Ne yapmaları gerektiğini biliyorlar ama tutarlı bir şekilde hareket edemiyorlar. Ve bu acı verici. Çünkü suçun kendilerinde olduğunu düşünüyorlar. Oysa değil. Amerikan Psikoloji Birliği'nin verilerine göre insanların %80'inin yeni yıl hedeflerini Şubat'a kadar bırakması bunun kanıtı. Sebep ne mi? Arzu eksikliği değil. Paradigma ilk hevesten daha güçlüdür. İnsanların iyi niyetleri vardır ama değişimi sürdürmek için içsel bir yapıları yoktur. Ve en acımasız yanı nedir biliyor musunuz? Bu döngü yıllarca, on yıllarca tekrarlanır. Geriye baktığınızda 5, 10, 20 yıl öncesinin hayatını yaşadığınızı görürsünüz. Manzaralar değişir ama sonuçlar neredeyse aynıdır. Çoğu insan iş değiştirir ama neredeyse aynı parayı kazanmaya devam eder. Partner değiştirir ama aynı çatışmaları yaşar. Şehir değiştirir ama aynı sorunları taşır. Tüm bunlar hiç kimsenin gerçekten önemli olan şeyi değiştirmeyi öğretmediği için olur. Arka planda her şeyi yöneten zihinsel model. Ben hayatımı bir mucize teknik öğrenerek değiştirmedim. İçsel programlamamı yavaşça, zahmetli bir şekilde tekrarlayarak değiştirdim. Zihninizde neler olup bittiğini anlamazsanız, hayal kırıklığına uğramaya devam edersiniz. Bir plana bağlı kalmakta zorlandığınız için kendinizi suçlamaya devam edersiniz. Kendinizi sabote etmeye devam edersiniz. Ve daha da kötüsü, sorun kendinizde olduğunu düşünmeye devam edersiniz. Oysa sorun, farkında olmadığınız iç dünyanızda olan şeydedir. Şimdi şöyle bir düşünün. Büyük bir heyecanla başladığınız kaç şeye farkında olmadan enerjinizi kaybederek vazgeçtiniz. Gerçekten istiyordunuz. O zaman ne oldu? Size ne olduğunu söyleyeyim. Paradigmanız sizi tanıdık olana geri çekti. Çünkü paradigmanın görevi budur. Korumak, muhafaza etmek, her şeyi olduğu gibi tutmak. Değişmek ise bu kalıbı kırmak demektir. Aldığınız ve almadığınız kararlara dikkat etmeye başlamalısınız. Çünkü çoğu zaman yapmaktan kaçındığınız şey tam da yapmanız gereken şeydir. Ama paradigma bahaneler, dikkat dağıtıcı unsurlar ve korkular üretecektir. Size sonra yaparsın, bu sana göre değil, zamanı değil diyecektir. Ve siz inanırsınız, mantıklı davrandığınızı düşünürsünüz ama sadece eski bir programı izliyorsunuz demektir. Gerçek şu ki, paradigma kontroldeyken diyetinizi, gelirinizi, ilişkilerinizi değiştirmeye çalışabilirsiniz. Değişiklik kalıcı olmaz. İyi haber şu ki, bu durum tersine çevrilebilir. Ama ilk adım, içinizde çalışan bir gücün olduğunu kabul etmektir. İkinci adım ise ona cesaret, disiplin ve tekrarla karşı koymaya karar vermektir.
Yeni fikirleri haftalarca, belki aylarca tekrarlamanız gerekecek. Çünkü beyin böyle öğrenir. Adınızı nasıl öğrendiyseniz, konuşmayı nasıl öğrendiyseniz, bugün otomatik olarak yaptığınız her şeyi nasıl öğrendiyseniz, öyle. Tekrarlama bir ayrıntı değil, yöntemdir. Onun olmadan hiçbir şey kalıcı olmaz ve yeni bir şey kalıcı olmazsa eski olan yönetimde kalmaya devam eder. Bu yüzden birçok insan yıl yıl aynı ikilemleri yaşar. Çünkü kimse programı değiştirmeyi öğretmedi. Kimse paradigmadan bahsetmedi. Ve bir paradigmayı iyi niyetlerle değiştirmezsiniz. Bilinç, kararlılık ve sürekli uygulama ile değiştirirsiniz. Ve bu şimdi başlayabilir. Yüksek zekalı, eğitimli, prestijli diplomalı ve yıllarca eğitim görmüş insanların bile borç içinde, mutsuz ve sahip oldukları potansiyelin altında nasıl yaşadıklarını hiç düşündünüz mü? Adaletsiz görünüyor, değil mi? Ama bu her gün, her yerde olur. Sebep bilgi eksikliğinde değil. Çünkü bilgi tek başına dönüştürmez. Ne yapılması gerektiğini bilmek, yapmakla aynı şey değildir. Ve çoğu insan burada tökezler. Çünkü bilgi her şeyi değiştirir diye öğretilmişlerdir. Oysa gerçek şu ki, paradigma değişmezse bilgi işe yaramaz. İnsanların çoğu bilgi aşırı yüklenmesi yaşıyor ve dönüşüm açısından beslenme yetersizliği çekiyor. Videolar, kitaplar, seminerler tüketiyorlar ama aynı şekilde davranmaya devam ediyorlar. Böyle birini tanıyor musunuz? Ya da belki de sizin başınıza geliyor. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Binlerce kez duydunuz ama nedense ritmi tutturamıyorsunuz. Gerçekten uygulayamıyorsunuz. Değişimi sürdüremiyorsunuz. Suç sizde değil. Eski programın hala aktif olması gerçeğinde. Ben bunu anlamak için yıllarımı harcadım. Doğru kitapların hepsini okumuştum. Doğru ses kayıtlarını dinliyordum. Evet, birçok kişinin yeterli sayabileceği bir başarı seviyesine ulaşmıştım. Yılda 1 milyon dolardan fazla kazanıyordum. 3 farklı ülkede işlerim vardı. Ama yine de içimde beni rahat bırakmayan bir soru vardı. Bu nasıl oldu? Benim de tam olarak ne değişti? Bu sorunun cevabını bulana kadar tekrarlamaya başladım. Aylar boyunca her gün aynı öğretileri tekrarladığımda fark etmedim ama programlamamı yeniden yazıyordum. Yeni bir paradigma kuruyordum farkında olmadan. Ve işte çoğu insanın göz ardı ettiği şey bu. Yeni bir tekniğe, başka bir kursa, dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyduklarını düşünüyorlar. Oysa gerçekten eksik olan yeni bir bilgi değil, zaten orada olanı değiştirmek.
Her şeyi destekleyen yapıyı değiştirmek ve bunu bir motivasyon videosu veya ilham verici bir seminerle yapmazsınız. Sürekli ve disiplinli tekrarla yaparsınız. İnandığımız şeylerin büyük bir kısmının aslında şartlandırma olduğunu kabul etmek zordur. Ama insan zihni böyle çalışır ve bu çok erken başlar. Örneğin, bugün parayla nasıl başa çıktığınız çocuklukta duyduklarınıza dayanır. Para ağaçta yetişmez, bunun için paramız yok, zengin olanlar yanlış şeyler yapmıştır gibi cümleler bir çocuğun zihnine mutlak gerçek olarak girer ve zamanla bu görünmez bir kalıp haline gelir. Ne kadar hak ettiğinizi, ne kadar kazanmanıza izin verdiğinizi, ne kadar kaybetmeyi tolere ettiğinizi belirleyen bir kalıp. Ve en kötüsü farkında bile değilsiniz. Piyangoyu kazanabilirsiniz ve birkaç yıl içinde her şeyi kaybedebilirsiniz. Bu, onlarca kazananın başına geldi. Çünkü kıtlık paradigması hala orada, sessizce çalışıyor. Sizi başlangıç noktanıza geri döndürmenin bir yolunu bulacaktır. Çünkü o, anlık değişim arzusundan daha güçlüdür. Ve bu, para, ilişkiler, sağlık, iş için geçerlidir. Alan fark etmez. Paradigma değişmezse sonuçlar kalıcı olmaz. Oprah Winfrey, bu içsel oyunu anlayan birine örnektir. Yıllarca olumlu afirmasyonlar, görselleştirmeler ve zihinsel kalıpların tekrarını kullandı. Bir gecede olmadı ve şans işi değildi, yeniden programlamaydı. Kendisi röportajlarında aylarca kendine tekrar tekrar cümleler söylediğini, yeni kimliğinin bir parçası olana kadar söylediğini belirtmiştir. Dünyanın en etkili kadınlarından biri olması tesadüf değil. Şimdi durup düşünün. Kendinize her şeyin düzeleceğini, bu yılın farklı olacağını, para biriktirebileceğinizi, o projeyi başlatabileceğinizi, kariyerinizi değiştirebileceğinizi söylediniz. Ama bir süre sonra tıkanmış gibi hissediyor musunuz? Sizi engelleyen görünmez bir bariyer varmış gibi. Bu eski paradigma bölgesini koruyor demektir. Yeniyi sever. Konfor, alışıklık, rutin ister. Bu, kısıtlı bir hayat yaşamak anlamına gelse bile, bu, hayallerinden vazgeçmek anlamına gelse bile ve en tehlikeli olanı sessizce çalışıyor olmasıdır. Gürültü yapmadan size sizin seçmediğinizi düşündürerek, oysa gerçekte perde arkasında iplikleri çeken odur. Bütün hayatı boyunca çok çalışan ama hiçbir zaman ilerleyemeyen insanlar var. Çünkü para sadece aşırı çaba ile gelir diye öğrenmişler. Daha hafif, daha kazançlı bir fırsat çıktığında bu kişi sabote eder, reddeder ya da görmez bile. Çünkü yeni frekansla uyum içinde değildir. Savaşmak için programlanmıştır ve bunun dışında her şey yanlış, tehlikeli, imkansız görünür. Çoğu insanın içinde bulunduğu görünmez tuzak budur. Ve onu kurtaracak hiçbir diploma, hiçbir makam yoktur. Kurtaran şey, yeniden programlanması gereken bir şeyin olduğunun bilincine varmak ve yeninin eskisiyle yer değiştirinceye kadar tekrarlamaya, tekrarlamaya ve tekrarlamaya istekli olmaktır.
Bu cesaret gerektirir, sabır gerektirir ve inanç gerektirir. Çünkü başlangıçta işe yaradığı gibi görünmez. Ama yavaş yavaş kararlarınızın, duygularınızın, otomatik tepkilerinizin değiştiğini fark etmeye başlarsınız. Ve işte her şey böyle değişir. Gerçek dönüşüm yeni bir şey duyduğunuzda olmaz. Aynı şeyi o kadar çok kez duyduğunuzda olur ki kimliğinizin bir parçası olur. Ve ancak o zaman sonuçlarınız buna uygun olur. Eğer sonsuza kadar sürecek bir döngüde sıkışıp kaldığınızı hissediyorsanız, işte sebebi bu. Ve bundan kurtulmak istiyorsanız, bir sonraki motivasyon videosunu aramak işe yaramaz. İhtiyacınız olan doğru mesajı seçmek ve sizi dönüştürene kadar tekrarlamaktır. Ve bu şimdi başlıyor. Bir paradigmayı değiştirmenin bilinen sadece iki yolu vardır. 10 değil, 5 değil, 2'dir. Ve bunu sadece kendi deneyimime dayanarak söylemiyorum. Aynı zamanda ciddi herhangi bir psikolog veya psikiyatristin de onaylayacağı bir şeydir. Birincisi, yoğun bir duygusal deneyim yoluyla. Zihnin tüm koruma katmanlarını aşan ve saniyeler içinde iç yapınızı değiştiren o kadar etkili bir şey. Bir kaza, bir trajedi. Büyük bir korku, asla unutmayacağınız bir şey. Ama bu yöntem nadirdir. Ve itiraf edelim ki yaşamayı seçebileceğiniz veya kontrol edebileceğiniz bir şey değildir. Diğeri ise bilinçli olarak kullanıldığında en güçlü olanıdır ve yeni bir fikrin sürekli ve aralıklı tekrarı ile önceki programlamanın yerini alana kadar tekrarlamaktır. Şimdi çok ciddiye alarak konuşmamız gereken konu budur. Tekrarlama, beyninizin gerçek olarak algıladığı mekanizmadır. Bir fikrin iyi mi kötü mü, doğru mu yanlış mı, üretken mi yıkıcı mı olduğu önemli değildir. Yeterince sık duyarsanız o sizin gerçekliğiniz olur. Adınızı, dilinizi, kültürünüzün geleneklerini böyle öğrendiniz. Her şey tekrarlama yoluyla. Öğrendiğiniz gibi yeniden programlayabilirsiniz de ama tekrarlamanız gerekir. Aynı fikre her gün, günde birkaç kez geri dönmeniz gerekir, otomatik hale gelene kadar. Yalnızca o zaman eski kalıbın yerine eylemlerinizi yönlendirmeye başlayacaktır. Bundan eminim çünkü benim başıma gelen tam olarak buydu. Bir kitabım vardı ve 50 yılı aşkın bir süredir o kitabı tekrar tekrar okudum. Bir kere okumadım, iki kere okumadım, yüzlerce kere okudum. Aynı iki sayfayı aylarca okurdum, her gün, aylar boyunca. Dünya bunun çılgınlık olduğunu söylerken, bunun zihnimi yeniden düzenlediğini fark ediyordum. Bir gün, aynı öğretileri tekrar tekrar tekrarladıktan sonra, uyurken para kazandığımı fark ettim. Kelimenin tam anlamıyla. Sabah uyandığımda daha fazla dolar gelmişti. Artık saatle sınırlı bir işçi değildim.
Pasif gelir kaynakları oluşturmuştum ama bunların hiçbiri iş stratejileriyle başlamadı. Fikrin tekrarlanmasıyla başladı. Yapabileceğim fikrinin tekrarlanması. Zenginliğin doğal olduğu fikrinin tekrarlanması. Yapabileceğim fikrinin tekrarlanması. Ama az insanın anladığı bir şey var. Bir fikri 10 kez dinleyebilirsiniz ve yine de özünü kavrayamayabilirsiniz çünkü zihniniz sizi dağıtacaktır. Dinleyeceksiniz ama duymayacaksınız, okuyacaksınız ama dikkatiniz dağılacaktır. Bu doğaldır. Paradigma çalışıyor demektir. Kontrolden vazgeçmek istemiyor. Bu yüzden geri dönmeniz gerekir. Tekrar dönmeniz gerekir. Tekrar dinlemeniz, tekrar okumanız, aynı fikri yeni bir açıdan yeniden ziyaret etmeniz gerekir. Ve işte o zaman beklemediğiniz bir anda onlarca kez duyduğunuz o cümle aniden farklı bir şekilde gelir, anlam kazanır, daha önce kapalı olan bir yanınıza dokunur. Ve işte o anda dönüşüm başlar. Zihninizi toprak bir yol gibi düşünün, yıllarca sınırlayıcı fikirleri tekrarlamak derin bir iz bırakmıştır. Bu yoldan çıkmaya çalıştığınızda araba otomatik olarak aynı yola döner. Tekrarlamanın yaptığı şey yeni bir yol açmaktır. Başlangıçta zordur, zorlamanız gerekir, işe yaramıyor gibi görünür ama zamanla o yeni yol oluşmaya başlar. Ve bir gün farkında olmadan, hiç zahmet çekmeden o yolda sürüyorsunuz. İşte tekrarlamanın gücü budur. Bu yüzden her zaman ısrar ettim. Bir seminere bir kere katılmak yeterli değildir. Bir kitabı bir kere okumak yeterli değildir. Bir dersi dinlemek ve anladığınızı düşünmek yeterli değildir. Aynı frekansa defalarca maruz kalmanız gerekir, ta ki sizin bir parçanız olana kadar. Ben bunu Earl Nightingale'in ses kayıtlarıyla yapardım, ezberleyene kadar dinlerdim ve yine de zaman zaman yeni bir şey keşfederdim, çünkü her tekrarlama beni yeni bir bilinç seviyesinde yakalardı. İşte birçok insanın burada yanıldığı nokta. Yeni bir şeye ihtiyaç duyduklarını düşünüyorlar. Yeni bir akıl hocası, yeni bir kurs, yeni bir teknik. Oysa gerçekte ihtiyaç duydukları şey zaten bildiklerini daha derinlemesine tekrarlamaktır. Genişe gitmek yerine derinlere gitmek. Çünkü değişim çeşitlilikten gelmez, derinden gelir. Nüfuz eden tekrarlamadan gelir ama insanlar direnir. Çünkü tekrarlama disiplin gerektirir ve inanç gerektirir. Sonucu görmekten önce tekrar edersiniz. Hiçbir şey değişmiyormuş gibi göründüğünde ısrar edersiniz. Zihniniz işe yaramıyor dediğinde bile devam edersiniz. Başlangıçta görünmez bir süreçtir. Ama sihir tam burada olur. Belirli aile kalıplarının nesiller boyu nasıl tekrarlandığını fark ettiniz mi? Fakir büyük babalar, fakir anne babalar, fakir çocuklar. Bunu seçtikleri için değil ama aynı fikir kümesinin tekrarlandığı için. Para zordur, zengin kötüdür.
Biz şanslı değiliz. Tekrarlama, şartlandırma, toplu bir paradigmanın kurulması. Ve işte sizin kırmanız gereken şey budur. Sadece ne düşündüğünüzü değil, neyi tekrarladığınızı değiştirmektir. Çünkü sizi şekillendiren budur. Gerçek, kalıcı bir sonuç görmek istiyorsanız, yaşamak istediğinizi tekrar etmeye başlayın. Sadece düşünmeyin, konuşun, dinleyin, yazın, ona göre davranın. Bunu bir uygulama haline getirin. Hedefinizi her gün yazın. Yüksek sesle söyleyin. Kendiniz için ses kayıtları yapın. Duvara notlar yapıştırın. Tekrarlama ritüelleri oluşturun. Çünkü doğru kullanıldığında tekrarlama, var olan en güçlü değişim aracıdır. Ve işte bir davet, bir cümle, bir fikir, yeni bir düşünce kalıbı seçin. Ve her gün 30 gün boyunca tekrarlayın. Kağıda yazın, yüksek sesle okuyun, uyandığınızda dinleyin, uyumadan önce dinleyin. Bunu kişisel bir meydan okuma olarak yapın ve olanlara bakın. Belki başlangıçta sadece boş bir tekrar gibi görünecektir. Ama bekleyin, bir şeyler değişmeye başlayacaktır. Düşünceniz değişecektir, enerjiniz değişecektir, kararlarınız değişecektir ve sonra hayatınız değişir. Her şey orada başlar. Oluncaya kadar tekrarlayın, taşana kadar tekrarlayın. Çünkü paradigmalar böyle çözülür. Ve böylece yeni bir gerçeklik yaratırsınız. Çoğu insan hayatını tek bir gelir kaynağına bağlı olarak geçirir. Tek bir iş, tek bir faaliyet, tek bir finansal akış. Ve bir şey ters gittiğinde her şey çöker. Tek bir kazığa bir ev kurmak ve tüm fırtınalara dayanmasını ummak gibidir. Sürdürülebilir değil, akıllıca değil ve başarılı insanların yaptığı şey değil. Yıllarca gözlem ve deneyimden sonra keşfettiğim şey, neredeyse tüm mali açıdan bağımsız bireylerin ortak bir noktası var. Birden fazla gelir kaynağı. Uyurken bile onlar için çalışan modeller oluşturmuşlardır. Bu sihir değil, zihniyettir, paradigmadır. Ve siz de aynı şeyi öğrenmeyi başarabilirsiniz. Birçok insan sadece saatlerini dolara çevirirken para kazanabileceğini düşünüyor. Ama bu sahip olabileceğiniz en sınırlayıcı fikirlerden biridir. Paran gerçekten nasıl çalıştığını anlamaya başladığımda tüm işlemlerde hazır bulunmamın gerekli olmadığını fark ettim. Sistemler, işletmeler, kanallar oluşturabilirdim. Bunlar benim sürekli varlığım olmadan çalışıyordu. Ve küçük bir temizlik hizmetiyle başlayan şey, uluslararası bir şirkete dönüştü. Bugün çeşitli kaynaklardan para kazanıyorum. Şu anda sizinle konuşurken bile para giriyor. Bu gösteriş değil, sizin de yaşayabileceğiniz bir gerçekliktir, düşünme şeklinizi değiştirdiğiniz sürece. Ama işte sorun şu, çoğu insan bu olasılığı düşünmeye bile izin vermiyor. Uyurken para kazanmanın şanslı veya ayrıcalıklı insanların işi olduğuna inanıyorlar. Kendilerinde yetenek olmadığını, çok geç kaldığını, daha fazla eğitime, daha fazla bağlantıya, daha fazla deneyime ihtiyaç duyduklarını düşünüyorlar.
Ama bunların hepsi eski paradigmanın bir parçası. Eski senaryo ve bu senaryo yırtılıp yeniden yazılmalı. Hayatınızda yeni bir gelir kapısı açmanıza engel olan şey, pratik bilginin eksikliği değil, korkudur. Başarısızlık korkusu, eleştiriden endişe, alışılmış düzeninizden çıkmaktan çekinme, yeni bir şeye zaman ve emek harcayıp hayal kırıklığına uğramaktan duyulan korku. Ama şöyle bir soru sorayım, daha korkutucu olan nedir? Denemek ve başarısız olmak mı? Yoksa önümüzdeki 10, 20, 30 yılı aynı döngüde geçirmek mi? 10 yıl sonra geriye baktığınızda hiçbir şeyin değişmediğini görmek ister misiniz gerçekten? Bir keresinde dünyanın dört bir yanından insanların katıldığı bir toplantıda bulundum. Biri bana gelirini nasıl artırabileceğini sordu. Ona baktım ve dedim ki, çalışan gibi düşünmeyi bırakmalısınız. Şaşırmıştı. Ama gerçek buydu. Zihni emir beklemeye, sabit bir maaşa, rutin bir hayata şartlanmıştı. Bu şekilde düşünmeye devam ettiği sürece ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar öğrenirse öğrensin, tek bir gelir kaynağıyla sınırlı kalacaktı. O yüzden küçük adımlarla başlamasını, yan iş, bir girişim, bir ürün, bir hizmet, kısacası zihnindeki bağımlılık modelini kıracak her şeyi denemeyi önerdim. Biliyor musunuz ne oldu? 3 yıl sonra bana bir mesaj gönderdi, online bir işletmenin ortağı olmuştu, bir blogla başlamıştı ve bu proje artık eski maaşından daha çok kazanç sağlıyordu. En iyisi de daha az çalışıyor, daha çok seyahat ediyor ve ailesiyle daha çok vakit geçiriyordu. Hepsi farklı düşünmeyi seçtiği için, başarılı insanların, özgür insanların düşündüğü gibi. Öte yandan Mike Tyson milyonlarca dolar kazanıp aynı yoksulluk zihniyetini korumanın ne kadar yıkıcı olduğunun üzücü bir örneği. Kariyeri boyunca 300'den fazla milyon dolar kazandı ve neredeyse her şeyini kaybetti. Neden mi? Çünkü zihinsel modeli aynıydı. Zenginlik değişti ama paradigma değişmedi. Ve böyle durumlarda eski program yeni kaynağı yok etmeye koyuluyor. Hesapsız harcamalar, yanlış kararlar, etrafındaki yanlış insanlar. Bir gün uyanıyorsunuz ve başladığınız noktadasınız. Çünkü kazanmadığınız için değil, kazancınızı sürdüremediğiniz için. Anlatmak istediğim şey, daha çok çalışmanın değil, doğru zihniyetle çalışmanın önemli olduğudur. Parayı, zamanınızı, dünyaya değer katma kapasitenizi, algılayış biçiminizi değiştirmek gerekiyor. Etrafınızda bolluk olduğunu anlamalısınız. Zenginlik işvereninizden, devletten ya da şanstan gelmez. Zenginlik, doğru fikrin azimle uygulanmasından gelir. Ve bir fikir ancak yeterince tekrar edip sizin kimliğinizin bir parçası haline gelene kadar ayakta kalır.
Tekrarlama yeni bir iç referans yaratır ve kendinizi birden fazla gelir kaynağı üretebilen biri olarak görmeye başladığınızda zihniniz yollar, insanlar, çözümler ve fırsatlar aramaya başlar. Başka bir frekansta titreşmeye başlarsınız ve başka bir frekansta titreşenler farklı bir gerçekliği çekerler. Bununla ilgili bilimsel araştırmalar da var. Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmalar, beynin esnek plastik olduğunu, hayatının son gününe kadar yeni bağlantılar kurabileceğini gösteriyor. Yaşınız, geçmişiniz, eğitiminiz ne olursa olsun farklı düşünmeyi öğrenebilirsiniz. Ancak bunun için sürekli yeni modellere maruz kalmanız, tekrarlamanız, yeni bir sinir yolu oluşturmanız gerekiyor. Bu da kararlılık, disiplin ve azim gerektirir. Eğer hala potansiyelinize inanmıyorsanız, tek bir soru üzerinde düşünün. Hayatınızı değiştirebilecek bir fikriniz kaç kez oldu ama göz ardı ettiniz? Korkudan ya da bana göre değil diye düşündüğünüz için kaç fırsatı kaçırdınız? Belki de şimdi yine kaçırıyorsunuz. Belki de bu sizi yeni bir seviyeye taşıyacak fikirdir. Ama bunun için bir karar vermeniz, yeni bir düşünme biçimine bağlı kalmanız, eskiden kurtulmanız ve yeniyi tekrarlamanız gerekiyor. Hayatınızı tek bir olayla değiştirmezsiniz. Bir süreçle değiştirirsiniz. Yeni bir program yüklediğiniz, yeni finansal alışkanlıklar, yeni zihinsel rutinler, yeni davranış kalıpları oluşturduğunuz bir süreç. Ve zamanla bu sonuçlarınıza yansır. Farklı kararlar almaya başlarsınız ve birdenbire imkansız gibi görünen o ek gelir hayatınızın bir parçası olur. Sonra 2-3 gelir gelir ve farkında olmadan uyurken bile kazanırsınız. Çünkü bu gerçekliği destekleyen bir zihinsel yapı kurmuşsunuzdur. Ve bu şimdi başlıyor. Ne istediğinize karar verin. Bu yeni benliğinizi temsil eden bir fikir seçin ve tekrarlayın. İnandığınız ana kadar, gerçekleşmiş gibi davranana kadar tekrarlayın. Çünkü bu olduğunda dış dünya buna uyum sağlayacaktır. Çünkü her zaman içsel olarak sürdürdüğünüze yanıt verir. Ve o zaman tekrarlamanın değişimin anahtarı olduğunu pratikte anlayacaksınız. Burada söylenenlerin en önemli noktası şu: gerçek bir değişim tekrarlama olmadan olmaz. Dileyebilirsiniz, deneyebilirsiniz, hatta coşkuyla başlayabilirsiniz. Ama yeni kalıbı eskisiyle yer değiştirinceye kadar tekrarlamazsanız her şey eski haline döner. Zihniniz böyle çalışır, paradigmanız böyle dönüşür. Kestirme yol yoktur ama bir yol vardır ve bu yol basit bir kararla başlar. Gerçekten yaşamak istediğiniz hayata yaklaştıran şeyi tekrarlamak. Ve buraya kadar geldiyseniz şimdi durmayın. Ekranda beliren bir sonraki videomuz sizi gelişiminizde bir adım daha ileri taşıyacak. Orada yeni bir bilgi seviyesine erişecek ve şimdi olduğunuzdan %1 daha iyi olacaksınız. Ve inanıyorum ki her gün %1 her şeyi değiştirir. Burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.